Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Görüyorsunuz yine yerimde durmadım. <laughs> Böyle bu şekilde tekrardan odanın şeklini değiştirdim. Açılışı da bu şekilde yapmak istedim. Hani çok düşündüm. Masayı inanın buraya bile aldım. Direkt kapının girişine. Ha, sırıtmadı, güzel de durdu. Ama bu sefer bu koltuğu nereye koyacağımı şaşırdım. Öyle olunca bana da arkadaşlarım dediler ki zaten hani masa burada duruyordu ya, şöyle bu şekilde değil de şu şekilde duruyordu ya. Hani çok böyle duvara yaslamışsın. Hani masa odada yokmuş gibi görünüyordu dediler. Kaybolmuş gibiydi dediler. Burada olsaydı da yine büyük ihtimal öyle olacaktı. Hani çok böyle kıyıda köşeye atılmış gibi olacaktı. Ama hem böyle perdenin önüne gelmesi ki ben bu modeli daha önce kullanmıştım. Hem böyle daha ferah, daha güzel gösteriyor. Hem de şöyle odadan girdiğiniz andan itibaren yani odada bir masa oldu direkt bam diye gözünüze çarpıyor yani. Tamam dedim o zaman artık bu şekilde dursun. Şeylerimi buraya koydum. Zigonlarımı şuraya koydum. Berjerlerimi şöyle karşılıklı almaya çalıştım. Arkada lambaderim var. Buraya zaten aynam gelecek. Burası biraz boş gibi duruyor. O yüzden buraya zaten ayna sipariş etmiştim. Bu sefer aynamı yatay değil de hani dikey olarak asacağım. Öyle daha iyi duracak. Saatim de arkadaşlar şey oldu biraz hani yeni pil takıyorum. Sürekli hani şey oluyor, çıkıyor, bozuluyor. Buraya dedim fotoğraflar gelecek. Böyle araları boşluklu durmayacak. Daha böyle dolu dolu duracak. Hatta büyük ihtimalle kargoya verildi. Öyle mesaj geldi. Burayı zaten biliyorsunuz değiştiremiyorum. Televizyon var. Yani durum şimdilik böyle. Bir de şuradan göstereyim. Buraya da biliyorsunuz zaten ne yapacaktım ben? Saksı köşesi yapacaktım. Egemen'in biraz daha büyümesini bekliyorum. Hani saksılarla oynamaması gerekiyor çünkü. Burası da böyle çok daha güzel dolu dolu duracak. Yeni zigon alacağım. Aynalı zigon alırım büyük ihtimalle. Ama o zigonlarımı nereye koyarım bilmiyorum. Neyse bir yer bulurum. Ortaya da yine böyle aynalı şey alasım var. Orta sehpası alasım var. Tabii bunlar ileride olacak olan şeyler. Bir de şuradan şöyle göstereyim. Avizem de geldi. Ama onu daha takamadık. Aynamla beraber hani takacağım. Aynam da gelsin, şu masanın üzerine sipariş ettiğim sıraları mıydı? Evet. Hepsini birlikte takacağım. Aşkım. Evet. Böyle oldu. Şimdi şöyle göstereyim. Hatta avizem burada böyle bu şekilde duruyor. Egemen bunu atmış bulmuş bir yerlerden.
Şöyle bir avize aldım bu sefer, böyle uzun ve küreli. Bu bal rengi denilenlerden. Bunlar çok hoşuma gidiyordu zaten. Bunlara şeffaf ampul alacağım. Böyle içi sarılı gibi duran ama kötü sarı değil, güzel sarı. Tabii bulabilirsem inşallah. Öyle yani, şimdilik durumlar böyle. Netflix'e yeni bir film gelmiş. Ay, ağaç girmiş kadının ağzına, tövbe estağfurullah. <laughs> İzlediğim filmlere bakar mısınız? Sakın Dinleme adı. Buna bakıyorum şimdilik, ne kadar bakacağım bakalım. Sonra saçıma biraz maşa yapasım var. Mutfağı hala toparlamadım. Kahvaltıdan sonra öyle duruyor. Makineye atacağım. Bulaşıklarımı, çamaşır işim yok. Evle ilgili bir sıkıntım yok şu an. Böyle şimdi keyif yapıyorum. Egemen de uyudu. Babasının yanına attım onu yatak odasına. Ben de biraz film bakayım dedim. Sonra da belki kitap okurum. Akşam bugün cuma, misafirlere gideceğiz, yemeğe gideceğiz. O yüzden bakalım, şimdilik durumlar bu şekilde. Akşam 7'de gideceğiz misafirliğe. Yani daha çok var. Saat 2'ye geliyor daha yeni. Öyle. Şimdi de bu hani Santrat oynayan bir tane kız varmış ya. Hani biliyorsunuzdur zaten çoğunuz. Onu açtım. Diğer filmi izleyemedim. Yani beni pek sarmadı açıkçası. Bir yandan da elimde <laughs> kitabım var. Buna böyle devam ediyorum. 170. sayfasındayım. Birden güneş geldi ya. Çok güzel bir güneş vurdu. Bakar mısınız? Nasıl güzel oldu içeri. Apaydınlık oldu vallahi. Öyle. Şu an böyle devam. Bir halsizlik çöktü üstüme böyle. Bir şu an geçtik. Mayıştım da böyle güneş vurdu. Bakalım. Bakın fotoğraflarım geldi. Hepsini böyle bu şekilde astım. Sıkışık pıkışık. <laughs> Yani ben de böyle istiyordum zaten. Hani dolu dolu durmasını istiyordum. Ve buradan sipariş ettim. Size yemin ederim dün kargoya verildi. Mesajı geldi. Bugün elime ulaştı. Bakar mısınız? Çok da güzel hani bir şeye koymuşlar. Böyle şık duruyor. Site bu site baskı yapıyoruz diye. Ben gerçekten çok memnun kaldım. Egemen hemen oraya çıktı. Dikkatini çekti fotoğraflar. Diyordur hani bu kadar fotoğraf yoktu anne. <laughs> Hangi ara bu kadar fotoğraf aldın?
Yani hemen geldi gerçekten. Yani 2 gün önce sipariş ettim. Dün kargoya verildi. Bugün elime geldi. Bakar mısınız? Böyle bir şey yok. Maşallah diyelim. İnşallah diğer <laughs> bütün kargolarım da bu şekilde gelir. Sabahtan beri kendimi göstermedim. Bakın saçıma maşa yapacağım dedim. 2 dakikada, yani hadi 15 dakika olsun, abartmayalım ama 10-15 dakikada, hani 15 dakika bile sürmedi ya. Ya 10 dakikada falan sürmüştür. Hemen şöyle saçıma maşa yaptım. Ellerimle de açtım bir güzel. Ya kısa saç o kadar rahat ki, kısa diyorum ama hemen de uzamaya başladı biliyor musunuz? Yani şu an böyle bakmayın, yani kıvırcık yaptığım için toplandı. Normalde böyle bir bırakıyorum. Tekrardan hani uzamış gibi hissetmeye başladım. Ya bu bir yandan benim için iyi ama bir yandan da devamlı saç kestirmeye gidecekmişim gibi hissediyorum bu sefer kendimi. Hani sürekli uzarsa diyorum nasıl olacak? Dedim sabahtan beri odayı gösteriyorum, evi gösteriyorum. Azıcık da kendimi göstereyim. Biraz daha bir hazırlanırım. Egemen çoktan uyandı. Anıl duşa girdi, çıktı. Şeye gitti. Emniyete gitmesi gerekti. Bugün izinli normalde ama kimlikleri değişiyormuş, polis kimlikleri. Bugün de son günmüş. Öyle Bahadır'la birlikte gittiler yani kısacası. Saatte 4'ü geçiyor. Şimdilik durumlar böyle. Ben de artık bir iki saat sonra hazırlanmaya başlarım. Çünkü daha çok erken. 7 gibi falan yemek yiyeceğiz. İyi ki de 7'de yiyeceğiz. Çünkü sabahtan o kadar çok yani yedim ki pişi yapmıştım sabahtan. Hani mayalı pişi. Çok böyle hani şişirdi, doyurdu beni. Karnım tıka basa olmuştu. 2-3 bardak da çay içmiştim. Hani o yüzden şey yapamadım, hazmedememiştim. Ya 3 saat sonra falan inşallah acıkırım. Şu an hala tokum yani. Öyle. Ve hazırlandım. Üzerime hemen giyindim. Kot pantolonumu, işte boğazlı kazağımı. Bunu da seviyorum da işte boğazlı olması iyi mi kötü mü anlayamadım yani. Böyle bu şekildeyim. Şimdi ben böyle oturdum, bekliyorum. Oje de sürdüm kendime. Dedim hani kaç gündür bir oje sürmüyorum. Hadi dedim bir oje süreyim. Böyle vişne gibi yani koyu renk bir oje sürdüm. Anıl geldi. Anıl Egemen'le babası içerideler. Egemen'e de bazen Anıl diye isim <laughs> geliyor ya. Neden öyle oluyor anlamadım. Neyse. Emniyetten geldi. O da kimliğini değiştirecekti biliyorsunuz. Yeni kimliğini gösteriyor bana, diyor hangisi daha güzel. Yani yeni çıkan daha güzel, daha renkli ama dedim hani eski fotoğrafında daha zayıfmışsın dedim. O da ya evet dedi, doğru dedi. Yani mecbur, kaç sene geçmiş üzerinden yani sonuçta. Değişiyoruz, yapacak bir şey yok. Yani huyumuz genelde aynı <laughs> kalsa da dış görünüşümüz değişiyor. Bahadır zaten bizi almaya gelecekmiş. Geldiği zaman tekrardan görüşürüz. Yeni fotoğraflar çıkarttığım için buraya da <laughs> birkaç fotoğraf nasip oldu, düştü yani üzerine. 5, 6, 7, 7 tane fotoğraf anca nasip olmuş. Ya bu nevresim takımı o kadar çok beğendim ki gerçekten bayıldım ya. İyi ki almışım. Hani Dedim uyar mı uyumaz mı ama benim yatak odam görüyorsunuz hani başlık işte koyu, komodinler koyu işte yani her şey sanki uyabilecekmiş gibi. Yani pembe de sersem pembe de sırıtmayacakmış gibi gerçekten. Yani öyle hoşuma gidiyor. Yani verdiğim paraya gerçekten değdi. Yani bir an düşündüm acaba hani bunu alsam mı almasam mı diye böyle çok kararsız kalmıştım bu takımı ama iyi ki de şimdi almışım diyorum. Çok memnunum. Yani buradan yeni evlenecekler varsa bir Enna serisini bu Ergül Mobilya'nın kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok da kullanışlı. Sadece işte üzerine siyah olması biraz sıkıntı yaratabilir. Böyle 2 günde bir tozunu aldığınız sürece hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani baksanıza her şeyle, her nevresim takımıyla kesinlikle uyabilecek bir yatak odası. Bence bir bakın. Çıktık. Bahadır eli kulağında geldi gelecek. Hatta gelmiş olabilir. Bakalım. Aynen de gelmiş. <laughs> Bahadır diyecek ki bu ne, yine elde telefon. <laughs> Siz öne geçin. Ben arkada otururum. İyi akşamlar.
Oh, fırın gibi olmuş.
Tamam.
Sedacığım neler neler yapmış bize. Acıktım kız.
Vallahi elimden geldiğince artık derslerden.
Sabahtan pişi falan yaptım. Pişi yedim. Böyle karnım nasıl şişti biliyor musun?
He.
Ha. Hani çok yemişim. Dedim akşama zaten anca acıkırım demiştim yani. Bir de içeridekilere bakalım. Niye kapıyı örttünüz? Oyna hadi. Hadi oyna. <laughs>
Dön dön dön.
Bak dönüyor.
Şarkı keçi mi ne?
Düdüklü korkuyor mu düdüklüden?
Mm-mm.
Alıştın mı?
Düdüklü olması ben şeydeyken de Şırnak'tayken de hep düdüklü.
Ya ben bak geçen de düdüklüde yemek yapacaktım, yapamadım biliyor musun?
Yani
Anla bekledim.
niye? Hiç korkma düdüklüden.
Çok korkuyorum ya. Ne bileyim.
Düdüklü çok ya ben bilmiyorum çok rahat geliyor bana.
Çok rahat, çok güzel pişiyor et. Orası ayrı.
Evet.
Ama işte ben bir türlü alışamadım. <clears throat> Yemeklerimizi yedik. Şimdi çay içeceğiz. Egemen her zamanki gibi coştu içeride. <laughs> Coşuyor.
Egemen.
Egemen büyümeye çalışıyor. Kaynamış çayını demleyeyim mi?
Çayı vereyim sana.
Versen bana çay. Altını kısalım. Daha küçüğü alırım ben.
Olur canım. Aynen. Bir an önce demlesin, kaynasın diye.
Ne kadar koyayım?
Vallahi bir dolu koy. Bayağı büyük bir kaşık.
Araya gitmesin sonra. Ama bir şey söyleyeyim. Bu kullanmalık değil de süs için, biliyor musun?
Yo yo, çayı çok güzel.
Yok yok. Hani böyle koyacağım.
He, aynen.
<laughs> Ocağın üstünde her daim duracak bu.
Ya orası öyle, evet. Ama şey çayı çok yani demi, aynen demi falan hiç böyle şey yapmıyor.
Güzel, tadını güzel mi yapıyor?
Ağza getiren bardağa dökmüyor. Hani böyle ilk döktüğün zaman dem gelir ya bardağa.
Anladım. Bir de ben mesela hani yani geldik işte buraya bir sene boyunca bak daha yeni alıştım çaydanlığa. Hep kettle'da çay demle çay iç.
Hı hı.
Allah'ım diyorum çay içesim gelmiyor diyorum kettle'da olunca.
Evet, benim de öyle.
O çay tadı olmuyor. Ama çaydanlık çok güzel.
Benim aynen çaydanlık çok güzel.
Çok güzel tat veriyor yani kesinlikle. Çayımız burada demlensin. Bir bakalım içerilere. <laughs> Aynen.
Egemen böyle yine coştu. Hayır hayır. Şşt.
Daha genç.
<laughs> Gel odaya bakalım senle, gel hadi. Odaya bakıyor. Bakın. Hoppala, buralara koltuk almış bakalım Seda. Aa, çok güzel olmuş. Çok. Bak burada öğrencileriyle ders yapıyor, online ders. Saksılarını buraya almış. Koltuk takımı güzelmiş bak. Halı da buraya iyi olmuş. Bu halı salondaydı galiba. Bak koltuk kokuyor biliyor musun burası? Yeni aldın ya. Vivense'den almış bu arada koltuklarını. Çok güzel, çok şık. Güle güle kullansın inşallah. Sütünü ısıtalım. Kahvelerimiz <laughs> yedik içtik, en son kahve geldi. Ay çok şükür bayağı doydum ama. Bayağı yedik içtik. Kahvelerimizi de içelim. Senin sütünü de ısıtalım. Tamam mı aşkım? Hı. Hı. Biz evimize geldik. Güzelce yemekler yendi, oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik, kahvelerimizi içtik, çayımızı içtik, tatlılarımızı yedik. Her şey böyle gerçekten dolu dolu geçti. Buradan çok teşekkür ediyorum Seda'ya. Eline sağlık diyorum. Bu gece de bugün de böyle bitmiş oldu arkadaşlar. Dolu dolu güzel bir gündü. Aslında bugün sabahtan evi hani bir kat böyle yine silmek <laughs> vardı aklımda ama Anıl dedi ben hani bir dahaki izinli olduğum gün beraber yaparız dedi. O da bugün emniyete gittiği için tamam dedim, ben de öyle yapalım dedim. Hani kendimi de çok yormamış olurum. Böyle geçmiş oldu. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, lütfen ama lütfen unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir dahakine artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.